Merhaba, Başkanlar ve İşleri Röportaj dizimizde RUMELİSİAD Başkanı Zarif Alp ile beraberiz. Zarif Bey merhabalar, bizleri ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Zarif Bey, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Eğitiminizden iş hayatınıza kadar gerçekleştiğiniz faaliyetler.
Peki, 1959 Sırbistan doğumluyum. Eski adıyla Yugoslavya. İlkokul 3. sınıfa kadar eğitimimi orada başladım. Daha sonra Bursa'ya göç ettik ve 69 yılından bu tarafa Bursa'da yaşıyorum. İlkokul Balaban Bey, lise Çelebi Mehmet, pardon Cumhuriyet Lisesi. Daha sonra da Akademi İşletme Bölümü mezunuyum. 1982 mezunlarından biriyim.
İş hayatınıza girişiniz nasıl oldu? Hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Şimdi şöyle, iş hayatım aslında küçüklükte yaşadığım zorlukların beraberinde geldi. Şöyle ki 9 yaşında buraya geldiğimde bir ufak bakkal dükkanı açtık. Bakkal dükkanında gündüz hem ders çalışıyor hem okul zamanına kadar dersimi orada yapıyordum. Daha sonra üniversite yıllarımda farklı, daha çok para kazanmak için farklı işler yapmaya başladım. Sürekli İstanbul'a gidip bazı markaların bir takım işte iç çamaşır, kazak, ayakkabı türünde sürekli alışverişte bulundum. Keyif almaya başladım ve şunu gördüm, dünyanın en güzel işi ticaret olduğunu anladım. Çünkü her ticaret, her satış size inanılmaz bir keyif veriyor. Fakat büyük çapta bir ticaret yapmanın da çok zor olduğunu. Ben bir işçi çocuğuyum. Benim babam işçi, işçi emeklisi. Ama hiçbir zaman da bizi yokluğu yaşatmadı. Olanla geçinmesini çok iyi bildik. Ve üniversite yıllarımdan sonra iş hayatına başladım ama kendi işimi değil, başkasının yanında bir muhasebe ofisinde, bir firmada, ciddi bir firmada muhasebecilik başladım.
Anladım efendim. Peki İzmakpar'ın kuruluşuna gelirsek, siz kuruluşunuzdan bugüne geçen süreci kısaca anlatır mısınız bize?
Şöyle tabii İzmakpar'ın kuruluşu çalıştığınız bir yerde keyif almaya başlamadıysanız, keyif almıyorsanız artık arayışa geçiyorsunuz. Ve ben kendi başarılarımı kendim görmeliyim diyorsunuz. Ve 97 yılında Küçük Sanayi'de 71 metrede kalıpçılık bölümünden mezun olan bir kuzenimle beraber başladım. İş arıyordu. O gün işler sıkıntılıydı. Biz de o zaman Küçük Sanayi'de bir iş yapma kararını verdik. Ama orada verdiğimiz en önemli karardı. Sanayi bölgesinde biz bir işe başlamalıyız.
Daha sonra NOSAB'a taşındınız herhalde.
Evet, 2001'de de NOSAB ve NOSAB'taki daha sonra NOSAB Kayapa.
Anladım. Peki şu andaki istihdamınız, yıllık üretim kapasiteniz nedir? O rakamları öğrenebilir miyiz?
Şimdi şöyle, istihdam bizim 550 civarında bir çalışanımız var. Kapasite %60-65'le çalışıyoruz. Biz ne için? Hep gelecekte önümüzdeki 3 yıl için biz ne yapabiliriz'i ona göre kapasite oluşturmaya çalışıyoruz. 65 kullanım kapasitesini geçtiğimizde mutlaka yatırım düşünüyoruz.
Peki başka alanlarda faaliyet gösteriyor musunuz? Başka firmalarınız var mı?
Şimdi biz metal sektöründe bütün kalıbı, presi, kaynağı, lazeri, apkantı, boru bükmesi, lazer kesmesi her şey kendi içimizde yapabiliyor pozisyondayız. Entegre bir tesis kurduk. Belki dağınık bir tesis ama bütün işleri kendi içimizde yapıyoruz. Birincisi, ikincisi toz boya bir şirketimiz var. İkincisi Ayada çit sistemleri bir şirketimiz var. Bir de şimdi Kayapa'da Metal adı altında oluşturduğumuz yeni bir şirket kurduk. Orada da metalle ilgili daha büyük parça üretimine başladık.
Anladım efendim. Peki firma olarak ihracatınız, üretiminizin ne kadarını ihraç ediyorsunuz? İhracatınızın ağırlıklı pazarları nereleri?
Şimdi biz Brezilya, Amerika, Kanada, yukarıda Fransa, Almanya, Hollanda, İsveç gibi bütün Avrupa ülkelerine ve Amerika ülkelerine ihracat yapıyoruz. Üretimimizin %60 civarında, %50'si, 55'i, 60'ı ihracata dayalı. Tabii biz ihracat bölümünü de en zor yılda 2008'de kurduk. Orada çok doğru bir iş yaptık. O bizim için zor bir karardı ama piyasanın çok dibe vurduğu bir dönemdi. Biz ihracat birimini 2008'de o krizde kurduk.
Anladım efendim. Peki Bursa'da sektörünüzde faaliyet gösteren önemli büyük firmalar var. Sizi bu noktada öne çıkaran, farklılaştıran unsurlar nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, her şey sadece firmanıza teknolojiyi getirmekle bitmiyor. Siz teknolojiyi nerede, ne zaman, nasıl kullanacağınıza bağlı. Farklı düşünebilme, stratejiyi farklı oluşturabilme en büyük farkındalık. Biz de ben onu yapmaya çalışıyorum. Yani herkesin yaptığı işi yaptığı şekilde yapmamaya çalışıyorum. Daha ne bileyim, bugün çok basit şartlarda yaptığımız işi otomasyona nasıl geçirebilirim? Boşalan yeri nasıl doldurabilirim şeklinde bir takım aksiyon almalarım ve bundan 3 sene sonra, 5 sene sonra ne yapmak istediğimi belirlemeye çalışıyorum. Benim farkım da o.
Yani başarı planlı bir şekilde geleceğe doğru anladım.
Evet, planlı ve farklı düşünerek.
Anladım.
Stratejileri biraz farklı oluşturarak.
Anladım efendim. Peki bir yıl aşkın süredir pandemi şartlarıyla yaşıyoruz. Bu süreçte firmanızda iş yapış şekillerinden ihracata ne gibi değişimler yaşandı özetler misiniz?
Şimdi şöyle, ihracatta aslında Türkiye'nin gelişimi oldukça iyi. Fakat geçen gün biz onu paylaşıyoruz. Şimdi büyüme de iyi diyoruz, doğru. Fakat Türkiye artık %5, %7 büyümelerle önündeki ilk 10'a girme niyetimiz varsa onlara yetişme şansı çok zor. Onun için biz bazı sektörlerde bu büyümeleri %50 olanları elden tutmamız lazım. %50 olanları yukarıya çekmemiz lazım. Ortalama büyüme 7 değil de 17 olmalı. 18, ilk 18'de değil de ilk 10'da olmak istiyorsak onların büyümesine istinaden biz daha büyük oranlarla büyümemiz <clears throat> gerekir ki biz istediğimiz yere ulaşabilelim.
Hangi sektörler olmalı bunlar size göre?
Ya şu anda gözüken otomotiv sektörü artı tekstil sektörü. Fakat biz yazılımlarda katma değeri yüksek, gelişimi Türkiye'de az olan fakat ilerisi açık olan sektörleri bulup veya var olanları geliştirmemiz lazım.
Anladım efendim. Peki son bir yılda birçok sektörde ham madde ve tedarik sorunu yaşanıyor. Sizin sektörünüzde böyle bir sorun söz konusu mu?
Tabii şimdi öyle bir olaya gelindi ki 2020'nin başlarından itibaren artık biz kendi sektörümüzde fiyat sormamaya başladık. Ham madde, malzeme var mı? Varsa alımına geçtik. Ve şu anda metal sektöründe çalışan bütün firmaların en büyük sıkıntısı ham madde tedariği ve Ağustos, Eylül malzemelerini şu anda depolarımıza çekmeye başladık. Neden? Çünkü Eylül ve Ekim'de bu tür sıkıntıların artacağı söylentileri var. Batı müşterilerimiz, işte Avrupa'daki ve Amerika'daki müşterilerimiz bize ham madde tedariği bize de yapabilir misiniz? Şu malzemeden bize de bulma şansınız var mı diye talepler gelmeye başladı. Tabii o da ve gelecekte neyin ne olacağını kimse kestiremiyor şu anda.
Anladım efendim. Peki son aylarda da gündemde Avrupa Yeşil Paktı var. Firma olarak siz çevreci üretim konusunda gerçekleştirdiğiniz çalışmalar var mı ya da yeni yatırımlarınız olacak mı?
Tabii şimdi bir defa bütün dünyanın orada olması lazım. Çevreci, biz şu anda sadece çevreyle alakalı çalışan iki tane mühendis arkadaşımız var. Artı dışarıdan bir de destek alıyoruz. Biz bunu çok önemsiyoruz. Hem bir gelen Yurt dışı misafirlerinin Türkiye'nin farklı düşünebildiğini ve farklı bir perspektif çizmeye başladığını hissettirmemiz lazım. Artı bizim çalışanlarımızın, bizim gelecekte çocuklarımızın da daha sağlıklı bir ortamda yaşayabilmesi için birçok şey yaptık tabii. Birçok şey yaptık.
Peki RUMELİSİAD olarak da Avrupa Yeşil Paktı konusunda üye sanayicilerinizi bilgilendirmek, farkındalık uyandırmak için gelecek dönemde çalışmalarınız olacak mı?
Şimdi şöyle, bizim RUMELİSİAD üyelerimiz bir defa çok iyi kendi aralarında paylaşım yapan üyelerimiz. Biz zaman zaman haftada bir, pandemi öncesi özellikle ve şimdi pandemi olmakla beraber 15 günde bir bir heyetle bir arkadaşımızı ziyaret ederek oradaki bütün olayları konuşuyoruz. Yeni gelişmeleri paylaşıyoruz. Dünya nereye gidiyor? Bizler hangi sektör ne yapıyor? İşte akşam hatta bir toplantımız vardı. Biz bunları sık sık paylaşıyoruz. Online toplantılar yapıyoruz. Çok değerli konuklar getiriyoruz. Bilgi paylaşım anlamında. O konuda RUMELİSİAD ciddi bir yol aldı.
Anladım efendim. Sektörünüze gelecek olursak siz Bursa'da sektörünüzün durumu hakkında bir genel değerlendirmede bulunur musunuz? Bursa'nın sunduğu avantajlar ve firmaların başlı çektiği sıkıntılar nelerdir?
Şimdi tabii Bursa çok güçlü bir sanayi şehri. Bursa'da şu anda üretilemeyecek hiçbir şey yok. Gerçekten o konuda Bursa ciddi atılımlar yaptı. Bursa'nın şu anda en büyük sıkıntısı diyelim, işletme sermayesinin yetersizliği birçok firmada, özellikle küçük firmalarda o olay var. Bir de duran sermaye, yani toprağa, binaya yatırılan bedellerle sanayide kullanılan makine parkına yatırılan bedeller dengesi sanki böyle her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Bina ve araziye yapılan yatırımlar makine yatırımından biraz daha fazla. Çünkü yerler pahalı. Bir de Bursa'nın şunu yapması lazım. Küçük sanayideki 1000 küsür dükkanın büyük sanayilere geçişini kolaylaştırmamız lazım. Oradaki esnaf, oradaki küçük sanayici o kadar bilinçli olmayabiliyor. Ama yapabilirlik anlamında çok şey becerebiliyor. Onların bir şekilde önünü açmamız lazım. Onları bir şekilde elden tutmamız lazım. Onları bir şekilde yer mekan göstermemiz lazım. Ama tabii bunları yaparken de onların bunlara yatıracak sermayeleri yok veya çok az. Onlara onu sağlamamız lazım. Uzun vadeli yapabileceği sektörde onları ihracatçı yapmamız lazım.
Peki bir yandan da dijitalleşme söz konusu artık Endüstri 4.0 gündemde. Hem çevreci üretim hem de dijitalleşme konusunda Bursa gelecekte nasıl bir dönüşüm geçirecek? Bursalı firmalar buna hazır mı?
Ya şimdi Bursa'daki firmalar buna hazır desek çok doğru bir şey söylememiş oluruz ama Bursa'daki firmalar bunun bilincinde. Bir defa SİAD'ların tamamı bu konuda ciddi çalışmaları var. Biz RUMELİSİAD'da hatta akşam o konuyu paylaştık. Dijitalleşmeyi biz firmalarımızda nasıl yaygınlaştırabiliriz? Şimdi birçok firmada şunu duyuyorum. 2021-2022'de biz robotlaşmaya doğru gitmemiz gerektiğini, manuel yaptığımız işleri artırmamız gerektiğini, robotlara aktardığımız işler yerine başka işler almamız gerektiğini paylaştık. Bursa sanayicisi bunun farkında ve bence çok doğru çalışmalar var o konuda. Büyük firmaları kastetmiyorum. Onlar zaten ama biz onları takip ederek birçok şeyde öğreniyoruz. Şu var, biz ne kadar çok dış müşterilerimizle irtibata geçersek, iş ortaklıklarımızı ne kadar büyütürsek, biz hem dijitalleşmeyi hem de çevreciliği çok daha çabuk geliştirebiliriz. Ve son zamanlarda baktığımızda bu konuda Bursa sanayicisinin bu konuda çok doğru yol aldığını görüyoruz.
Peki Türkiye ve Bursa ekonomisi üzerine genel bir değerlendirme yapacak olursak yılın ilk yarısını geride bıraktık. Size göre yılın ilk yarısında gösterdiğimiz performans nasıldı?
Ya Türkiye bir defa Covid'le baştan bir bocaladı. Bursa dahi bir bocaladı. Baştan bir korktuk tabii. Ama 2020, 2019'un ikinci yarısı ve 2020'nin ikinci yarısı ve 2021'in birinci yarısı oldukça başarılı geçti. Yani ihracatımız arttı, üretimimiz arttı. Tabii şimdi buradaki artışlara bir bakmak lazım. Biz üretimimizi çeşitlendirdik mi? Yoksa sayısal bazda sadece ürettiğimizi mi artırdık? Bu aslında ihracat için de en önemli kıstas. Ben Covid'in Türkiye için yeni kapılar açtığını düşünüyorum. Ve 2022, 2021'den daha hareketli olacağını, Türkiye'nin bir defa bu konsepte hiçbir tedarik müşterisini mağdur etmediğini görüyorum. En önemli taraf da o. Türk sanayicisi bugün hiçbir ana sanayi durdurmadı. Duyuyoruz. İşte şu firma durmuş, bu firma durmuş ama Türkiye'den kaynaklı bugüne kadar bizim müşterilerimizden hiçbir tanesi Türk tedarikçisinden kaynaklı olduğunu söylemedi. Ama diğer ülkelerin tedarikçileri bizim kadar çok esnek olamadılar. Ve bizim insanımız da çalışkan olduğu için biz gün geldi 7,5 saat çalıştı ama gün geldi biz 12 saat çalıştık. Ve bu konuda bizim çalışanlarımız çok fedakar.
İş adamımız fedakar, çalışanımız fedakar, mühendisimiz fedakar. Onun için iyi şeyler başarıldı bence. İkinci yarı için ben ümitsiz değilim. 2022, 2023 inşallah bundan daha iyi olacak.
Peki pandemi sonrası dönem için öngörüleriniz nelerdir? Türkiye ekonomisi ya da Türkiye ihracatçısı yakaladığı başarıyı sürdürebilir mi?
Şimdi aslında Türkiye bu bir fırsat. Özellikle 2021 ve 2022'nin birinci yarısı Türkiye için bir fırsat. Türkiye'nin gelecekte ne yapması gerektiğini eğer iyi analiz ederse, hem devlet olarak hem sanayici olarak bizler analiz edersek, bana göre gelecek yıllar geçmiş yılların çok üstünde olacak.
Anladım efendim. RUMELİSİAD Başkanlığı'na gelirsek 2 ayı doldurdunuz sanırım. Bu süreçte gerçekleştirdiğiniz faaliyetler neler oldu? Kısaca anlatır mısınız?
Şimdi dışarı çıkamıyorsunuz, insanlarla beraber olamıyorsunuz, paylaşımda bulunamıyorsunuz. Böyle olmakla beraber biz yine de online'da olsa, ne bileyim uzaktan görüşmelerle birçok etkinliklerimiz oldu. Minya Rumeli'nin eksik olan kısımlarını tamamladık veya tamamlamaya çalışıyoruz. Orada birçok Balkan ülkesinin Türk eserleri var. Çok güzel bir Minya Rumeli oluşturduk. Onu devam ettiriyoruz. İkincisi, eğitime biz RUMELİSİAD olarak ciddi önem veriyoruz. Eğitimle ilgili laboratuvar çalışmalarımız oldu. Okullarda meslek edindirme ve onlara bundan sonraki süreçte sanat okulu Hürriyet Endüstri Meslek Lisesi ile beraber proje geliştiriyoruz. Üniversite ile beraber proje geliştiriyoruz. Onlarla beraber biz gelecek kuşağa sanayici olarak nasıl faydalı olabiliriz? Onlara nasıl yol gösterebiliriz? Hatta onların nasıl sanayici veya ticaret erbabı olabilecekleri ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu gelecek kuşak için bence en güzel projelerden bir tanesi. Diğer taraftan ihtiyacı olan insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan bizim her hafta olmasa da 15 günde bir bizim üyelerimizle paylaştığımız yeni dünya oluşumu, çevre, teknolojinin gelişimi, yapmamız gerekenler, eksik taraflarımızı çok iyi paylaşıyoruz. Hep 2022, 2025, 2071'e kadar olan süreçleri biz daha iyisini RUMELİSİAD üyeleri olarak ne yapabiliriz? Sanayici olarak ne yapabiliriz? Kim kimle nasıl ortak bir iş geliştirebilir? Ortaklık yapmakla güç nasıl kazanabiliriz? O gücü biz yukarıya nasıl taşıyabiliriz? Gibi birçok çalışmalarımız var. Yani 2 ayda Pandemi olmasaydı belki bunun üzerine bir şeyler koyabilirdik ama ben yine de bir şeyler başardığımıza inanıyorum.
Peki daha çok odaklanmak istediğiniz konular neler olacak yönetim olarak? Gençlerin eğitimi mi, üyelerinizin ihracatı mı? Bu konuda ne gibi çalışmalar yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii bir defa eğitim Türkiye'nin geleceği. Orta kademe dediğimiz mavi yakalar, bizim onları kazanmamız lazım. Onlar üzerinde ciddi çalışmalarımız var. Diyorum ya, hem üniversiteyle işbirliklerimiz hem de sanat okulu ile işbirliklerimiz var. Buralarda biz şimdi 2021'in Eylül'ünden sonra bu çocukları kendi fabrikalarımıza alacağız. Onları eğiteceğiz. Onların iş onlardan ne bekliyor? İşte nasıl başarılı olabilirler? Onu onlara öğreteceğiz. Onlar ne vermeyi düşünüyorlardı? Nasıl bir hayalleri var? O hayallerini gerçekleştirmek için bizden bugüne kadar gördüklerimizden yararlanmak isteyeceklerdir. Biz o tecrübelerimizi, bilgilerimizi onlarla paylaşacağız. İkincisi, RUMELİSİAD işindeki ihracatçı olmayan firmalarımıza ihracatı nasıl yapabileceklerini öğretmeye veya paylaşmaya çalışacağız. Üçüncüsü, biz hedeflerimizden bir tanesi de küçük işletmeleri acaba bir araya getirebilir miyiz? Üç tane işletmeyi bir arada birleştirip kümelenme, onu becerebilir miyiz?
Kümelenme tabii.
Başarabilir miyiz? O ortaklığı yaşatabilir miyiz? Onunla ilgili projelerimiz de var.
Anladım efendim. Son olarak da NOSAB'ın eski sanayicilerinden birisiniz. 20 yıldan beri burada faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
NOSAB da bu yıl 20. yaşını kutluyor. NOSAB Bursa ekonomisi için ne anlam ifade ediyor? Bu süreçte sizin 20 yılda gözlemledikleriniz neler oldu? Onu sormak istiyorum.
Şimdi bir defa NOSAB bugüne kadar çok başarılı işler yaptı. Bir defa NOSAB yönetimi, NOSAB sanayicisi el birliği ve ortaklaşa iş yapma şekli bana göre bir aileden belki daha düzenli bir şekilde başardı. Tabii burada NOSAB'daki yönetici arkadaşlarımız, müteşebbis heyetindeki arkadaşlarımız, sanayicilerimiz, bir de NOSAB'da iyi bir paylaşım var. Yani NOSAB yönetimi ne yapmak istediğini mutlaka sanayicileriyle paylaşıyor. Mutlaka sadece yönetim tek başına karar vermiyor, müteşebbis heyetiyle paylaşıyor. Biz tabii 2001'de ben geldiğimde yolu biz kendimiz yaptık. Yol yoktu. Yani o zaman fabrika sayısı Çok sınırlıydı, çok az, bilmiyorum 40 veya 50 belki, ama şu anda 320 küsür fabrika var. Altyapısı bitmiş durumda. Yani NOSAB birçok firma ihracat yapıyor. Birçok firma kurumsallaşma yolunda. Birçok firma teknolojiyi geliştirdi. Birçok firma büyüdü. Yani küçük sanayiden buraya gelen firmaların artık rekabet edebilir, ihracat yapabilir ve güçlü bir firma olduğunu görebiliyoruz. Bence NOSAB çok doğru yolda. İnşallah bizler de katkı sağlayarak diğer arkadaşlarla beraber daha iyi yerlere gelecek.
Zarif Bey, bir son olarak da sormak istedim. Kayapa'da yeni bir yatırımınız olduğunu söylemiştiniz başta.
Evet.
Bu yatırımı biraz daha anlatır mısınız bu firmayla? Bu yatırımla ne gibi, neler hedefliyorsunuz?
Şimdi biraz önce şunu söylemiştim. Ürettiğiniz ürün adetsel bazda mı arttı yoksa siz farklı ürünler üreterek mi ihracatınızı veya iç piyasanızı büyüttünüz? Bu çok önemli. Biz şimdi ilk başladığımızda kalıpla başladık ama daha sonra biz işte presleri büyüttük, kaynağı robota geçtik vesaire. Şimdi dedik ki biz NOSAB otomotivle ilgilenen bir firmamız. Orası İzmakbar ve Metal daha büyük yol makineleri ile alakalı parça üretmeye başladık. Yani orada ne bileyim biz 2 tona kadar tek parçada üretebilir seviyeye geldik. Oradaki konsepti biraz değiştirdik. Şöyle diyebiliriz. Ürünlerimizi çeşitlendirdik.
Anladım.
Yani 3 ürün üretiyorsak şimdi 5 ürüne nasıl çıkabiliriz onu zorluyoruz.
Anladım efendim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Tabii Eko Haber'e çok teşekkür ederiz. Ama biz sanayiciler olarak, sivil toplum örgütlerinin başkanları olarak şehrimize, ülkemize, ailemize katkı sağlamak için gece gündüz çalışıyoruz. Bu konuda da Bursa'nın özellikle bana göre önü açık. Fakat bir şeyi yaparken bir şeyi de bozmamak lazım. Şu anda Bursa'da bir istihdam anlamında bir sıkıntının olduğunu ben düşünmüyorum. Ama firmalar eleman bulmakta zorluk çekiyor. İki, sanayi bölgeleri çok hızlı gelişiyor. Bursa'nın altyapısını çözüm üretmesi gerekiyor. Onu da biz sivil toplum örgütleri bunu şehir yöneticileriyle beraber fikirlerimizi paylaşarak inşallah belli bir yere getireceğiz. Başkanlarımız belli bir yere getirecek. Ama RUMELİSİAD çalışmaya devam edecek. Bizler de elimizden geldiği kadar katkı koymaya çalışacağız.
Çok teşekkürler efendim röportaj için.
Çok teşekkürler. Eksik olmayın.
RUMELİSİAD Başkanı Zarif Alp'le beraberdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.